Burada yağmur yağıyor. Aralıksız yağıyor günlerdir. Ama sen yine de şemsiyeni almadan gel ilk otobüsle. Boğulanan camlara usulca yüzünü çiziyorum ki yüzün bir yağmur damlası olup düşüyor yapraklarına gülün. Güller de bozamıyor bu uzun karanlık sessizliğini kentin. Anılarını yitiriyor sokaklar. Bezirganlaşıyor bulvar ışıkları. Tarih de kekemeleşiyor bazen ki o zaman aşk bir tek bilici. Aşksa yürümek gibi bir şey, duyabilmek kuşların gelişini. Anası bizsek eğer bu kentin, unuttuğu türküler bizsek, acıyı rehin bırakıp bir güle anımsatmalıyız bunları bir bir. Sonra yürümeli seninle, sokaklara caddelere çıkmalıyız. Belki bir aşktır bu kentin belleğini geri getirecek olan. Burada yağmur yağıyor ama sen şimsini almadan gel yine de özetiyor bu çılgın sağanak seni. Sıra ısıklam özetiyor biliyor musun? Biliyor musun?